Bitmedi yaşananlar, bitmedi senaryolar. Aldığım nefes bile vergiden muaf değil artık. Bir sistem üzerine oturtulmuş hayatlar, yaşanılan hayat, hayat değil artık. Kuyruğu birbirine dolanmış kurtlar beynimde. Hep çıkmaz sokak, çakıllı yollar zihnimde. İçimde hapsolmuş binlerce kelime genzimde. Yutkunduklarım sadece kelime değil artık. Afrika'dan bi'haber, susuz kalmış yüreğim. Ortadoğu'yu görmemişken beynimde bir savaş. Cahile karşı İlber, masuma karşı ürkeğim. Cahiller gözümde masum değil artık. Bu halkların merhamet haykırışları. Yaşasın mı dürüstlük ocakları, dirensin mi sadakat parkları? Dürüstlük, dürüstlük, sadakat, sadakat değil artık. Özgürlük denilen çizgide belirlenen sınırdayım. Onların istediği kadar özgür, istediği zamandayım ya arkadaş. Ben hangi asırdayım? Özgürlük buysa ben özgür değilim artık. Dinlediğim şarkıdan kim olduğumu sanırlar. Bir cümlem ile oy verdiğim partiyi tanırlar. Ne ara bu kadar köreldi şu akıllar? Tanıdığınız ben, tanıdığınız ben buysa ben, ben değilim artık.